Şimdi Sayın Hocamız Abdülkerim Ağaçkaya Kur'an-ı Kerim tilaveti için sahneye davet ediyorum. Hocam buyurun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن. ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. التائبون العابدون الحامدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله. وبشر المؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله. لا تبديل لكلمات الله. ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. الفاتحة.
Benim gerçekten çok sevdiğim, çok değer verdiğim, gittiği her yerde herkesin sevdiği bir gönül adamı. Ve insanları asla ayırt etmeyen, dinine, diyanetine bakmayan, tipine bakmayan, zenginliğine, yoksulluğuna, varsıllığına bakmayan bir adam. Hatta bırakın onu, hayvanlara bile o kadar saygı duyan, sevgi duyan bir adam. Bir hatırası var. Havalimanında yazıyor zaten, okumuştursunuz. Caminin kapısında yatan bir adam buluyor. Adama soruyor, ne yapıyorsun burada diye. Berlin'den gelmiş, Almanya Berlin'den. Cebindeki parası bitmiş, gerisi geri dönemiyor. Kendisi bir Alman, bakın Hristiyan. Gidiyor havalimanından ona biletini alıyor, uçağa bindirip memleketine gönderiyor. Müslümanlığın, İslamlığın ne kadar güzel olduğunu anlatıyor. Ben peygamberin ümmetiyim diyor. Bu kadar güzel bir adam. Bu anlattığım hoca Abdülmetin Hoca Efendi.
Gerçekten vücut diliyle, konuşmasıyla beraber hayran olduğum, ondan çok şey öğrendiğim harika bir adam. Allah gani gani rahmet eylesin. Birlikte önce, ha bu arada, bu arada e, gerçekten çok önemli bir isim. Bir dakika, buraya yazmıştım. İslam kategorilerinde eserler yazmış Abdülmetin Balkanlıoğlu Hoca Efendi'nin Dini Sohbetleri kitabının yazarı ve aynı zamanda oğlu Halil Balkanlıoğlu var aramızda. Biz bu programı göstermeden evvel, daha doğrusu e, ekrana almadan evvel oğlunu buraya aldık. Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Allah razı olsun.
Harika bir babanız vardı. Ben hayran kalmıştım ona. Ama çok çabuk ayrıldı aramızdan, altmış yaşında. Buyurun, mikrofon sizin.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli hanımefendiler, değerli beyefendiler. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Umduğunuza nail eylesin. Ee, bu mübarek e, günlerde, mübarek bir ayda <clears throat> böyle organizasyonu tertip edenlerden de siz katılanlardan da Rabbim razı olsun ve ödüllendirsin. Ramazan-ı Şerif'teyiz, rahmet ayındayız. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan-ı Şerif geliyor diye sevinenin vücudunu Allahu Teala Hazretleri cehenneme haram kılar. Ee, Ramazan-ı Şerif'e düzgün girememiş olabili- olabiliriz. Ama Ramazan-ı Şerif'teyiz. Daha hakkını vermemiz için daha vaktimiz var. Allahu Teala Hazretleri hakkıyla e, Ramazan-ı Şerif'i tamamına erdirip e, güzellikle uğurlamayı nasip eylesin. Çünkü bir Ramazan-ı Şerif nasıl geçerse maddi ve manevi olarak e, tüm sene öyle geçer. Ramazan-ı Şerif'iniz güzelse, Ramazan-ı Şerif'iniz bereketliyse, Ramazan-ı Şerif'iniz e, Allah yolundaysa, Ramazan-ı Şerif'inizdeki ruh haliniz, e, maneviyatınız ne kadar iyi ise bütün bir sene öyle olur. Ramazan-ı Şerif'teki haliniz, özür dileyerek söylüyorum, ne kadar berbatsa, ne kadar kötüyse, ne kadar Ramazan-ı Şerif'e yakışmıyorsa bütün bir seneniz de öyle geçer. Allahu Teala Hazretleri en güzel şekilde geçirmeyi, hakkını vermeyi ve Ramazan-ı Şerif bizden memnun olmasını nasip eylesin. Teşekkür ediyorum hepinize. Ee, babam adına yapılan bu toplantıya katıldığınızdan dolayı Allahu Teala hepinizden razı olsun. Kısa bir babama değineceğim. Rahmetli babam bin dokuz yüz elli sekiz e, Eylül ayında Anadolu'nun bir köy, köyünde, Çorum'un Sungurlu ilçesinin Aşağı Fındıklı köyünde gariban bir eğitmen babadan ve ev hanımı bir Emine Hanım'dan e, dünyaya gelmiş birisi. Çocukluğu ve garibanlık içinde geçmiş, e, gurbetlerde çalışmış, okumuş, küçük yaşta yetim kalmış. E, ama <clears throat> Gerçekten dişiyle tırnağıyla e, bir yerlere gelmiş bir adamdı. E, rahmetli dedemin bir duası varmış. E, on bir yaşındaki Metin'e, yani babama. Evladım, ben senin hem büyük bir hoca hem de kaymakam olmanı istiyorum demiş. Çünkü rahmetli dedemin gördüğü en büyük makam ilçede kaymakam. E, hocaları da seviyor. Köyünden gelip geçen e, derviş, dervişleri mutlaka kendisi ağırlıyor. Öyle bir dönem ki çocukların e, yumurta ve kesme yumurta, normal bildiğiniz bir yumurta ve kesme şekerin çocuklar için çok lüks olduğu bir dönemde neyi var neyi yoksa gelen geçen dervişlere ikram etmeyi çok seven, çok cömert ama bir o kadar da fakir bir adam. Bu yüzden hem dervişleri sevdiği için hem de ilçedeki en büyük makamın kaymakamlık olduğunu bildiği için e, babama diyor ki senin diyor hem kaymakam hem diyor büyük bir hoca olmanı istiyorum diyor. Kaderin tecellisi, kaderin cilvesi. Babam gel zaman git zaman <laughs> evet büyük bir hoca oluyor. Onun bir kardeşi e, ödüllü bir vali oluyor. Yani dedemin babam için istediği iki şey, babam da bir tanesi, diğer kardeşin de bir tanesi tecelli ediyor. Hukuk fakültesinde, evet babam e, hukuk fakültesine e, şöyle bir şey. Lise okurken şeyde hmm, Çorum'da başarılı bir öğrenci oluyor. Çok başarılı bir öğrenci oluyor. Ödüllü olarak, e, özel burslu olarak İstanbul'daki üniversiteyi kazanıyor. Hukuk fakültesini kazanıyor. Hukuk fakültesine giderken e, İstanbul'da e, Fatih'te Mahmut Efendi, rahmetli Mahmut Efendi Hazretleri ile yolları kesişiyor. Mahmut Efendi Hazretleri babamı görüyor ve ona bakıyor ki sen ne yapıyorsun? O, babam da diyor ki e, ben diyor hukuk fakültesinde okuyorum efendim, işte e, atıyorum savcı olacağım, işte hakim olacağım gibi bir hedeflerini söylüyor. Mahmut Efendi Hazretleri de ona diyor ki, dönüyor diyor ki şu buldun ilmi Kur'an'ı, neylersin ilmi Yunani diyor. Babam orada e, üniversiteyi bırakıp hocalığa dönüyor. Zor zamanlar tabii. on iki Eylül olmuş, işte birçok hocalar susturulmuş vesaire filan. İçeriye atıldıkları zaman da iş başa düştü diyerek kürsülere çıkıyor. Allah'ın Resulü'nün davasını, özellikle İslam ahlakını ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını insanlara nakşetmeyi kendine hedef edinmiş ve ömrünün sonuna kadar sadece kürsüde değil her yerde, her platformda, her hayırda olmaya çalışmış, her hayır çorbasında benim de bir tuzum bulunsun demiş bir insan. Yani vücudunu, bedenini hiç acımadan bu yolda harcamış bir insan. Allah-u Teala Hazretleri ona da rahmet eylesin, cümle geçmişlerimize de rahmet eylesin. Yüzlerce insan evlendirmiş, yüzlerce dargını barıştırmış, yüzlerce aile, topluluk, ortaklar, kardeşler vesaire. Yani gecesini gündüzüne katmamış, uykusundan feragat etmiş, insanların arasını yapmaya kalkmış. Baki kalan şu kubbede hoş bir sedaymış diyoruz ya.
Onun peşinden gitmiş. Bedenini dediğim gibi adeta insanlara her rahmet, e, her gönüle rahmet olarak değmek ve insanlara her kula Hızır olmak için bedenini bu, bu yolda harcamış bir insandı. Biz baba görmedik. Yani gelir, gelişi belli değil, gidişi belli değil. altı ay Türkiye'de, altı ay yurt dışında, o Türkiye'de olduğunda İstanbul'da yok. Belli değil yani. Gelişi, kapıda görürdüm babamı, elinde bir çanta. O baba hoş geldin, nereden geldin yine derdim. Derdi ki oğlum gelmedim, gidiyorum. İki gün sonra bir daha görürdüm. O baba bu sefer nereye gidiyorsun derdim. Oğlum gitmiyorum, yeni geliyorum. Atıyorum Almanya'dan, İtalya'dan filan ya da ne bileyim Türkiye Cumhuriyetlerden filan derdi. Böyle o yüzden yani biz baba görmedik ama Allahu Teala Hazretleri ondan razı olsun. Çok e, önemli şeyler, e, önemli bir miras bıraktı bize manevi olarak. Ve bu yüzden unutulmadı. Herkeste derin bir iz, güzel hatıralar bıraktı. Alemlere rahmet olarak, alemlere rahmet olarak gönderilen bir peygamberin ümmetiyim oğlum ben. Ben alemlere rahmet bir peygamberin işçisiyim der. Ve aynen abimizin anlattığı gibi hiç fark etmez gavur Müslüman, hiç fark etmez insan veya hayvan. Tüm mahlukata merhametiyle dokunarak gitti bu dünyadan. O abimizin bahsettiği şeyin de üstünden ben bir düzeltmeyle geçeyim. Doğru, öyle bir olay var. Havaalanında bir gün kendisi de Almanya'dan geliyor. Alelacele mescide giriyor, camiye giriyor. Camiden çıkışta, camiden çıkışta üstü başı düzgün olduğu halde caminin kenarında, yani avlunun kenarında uzanmış bir turist görüyor. Turiste bakıyor, turist de bunlara bakıyor. Babam yanındakilere diyor ki gidin sorun bakayım bu adam niye burada yatıyor? Bir tanesi gidiyor ve onun Alman olduğunu anlıyor. Yanındaki de, babam da Almanya'dan geldiği için yanında Almanca bilen birileri de var. Diyor ki hocam bu adam Alman. Sorun ne diye burada yatıyor diye soruyorlar ona. O da diyor ki e, ben diyor Türkiye'ye gezmeye geldim, gezdim, dolaştım tamam. Ama gidiyordum tam havaalanında işte burada e, pasaportu elinde fakat çantasını çaldırmış. Para gitmiş, telefon gitmiş, cüzdan gitmiş, <laughs> elinde bir pasaportla kalmış. E demiş niye burada mescitte caminin önünde yatıyor? Niye caminin önünde bekliyor? Adam demiş ki çok enteresan. Ben bilirim Müslümanlar merhametli insanlardır. Bu caminin önüne geldim, yattım, oturdum. Evet, kimseden de bir şey istemedim. Bekliyordum kim beni fark edecek. Babam da demiş ki tamam, ben avımı avladım. <laughs> Hiçbir şey söylemiyor adama. Aman gel sen Müslüman ol, yok iman et, yok Allah var, peygamber var, Hazreti Muhammed Mustafa var filan demiyor. Farklı bir şekilde. Adamın biletini alıyor.
Pasaportunun arasına koyuyor. Hatırı sayılır da bir haçlık koyuyor. Onu götürecek kadar memleketine. Ve uzatıyor adama, diyor ki bu sana Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hediyesidir. Buyur güle güle evine git. Böyle. Yani dediğim gibi gavur Müslüman, insan ve hayvan tüm, merham- tüm mahlukata merhametiyle dokundu ve gitti. Son olarak bir hadisle kapatayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ اِنْقَطَعَ عَمَلُهُ. İnsan öldüğü zaman ameli kesilir. Nasıl ki siz bir fabrikada filan çalışırken maaşınızı alırsınız, çıktığınızda daha size maaş öderler mi? Ödemezler. E bu dünya hayatında bir şeyler yaparsınız, sevaplar işlersiniz, hayattasınız, e, kazanıyorsunuz, e, sadaka verirsiniz, canlısınız, gücünüz var, namaz kılarsınız, oruç tutarsınız vesaire. Manevi olarak kasanızı biriktirirsiniz. Ama öldüğünüzde ne olur? Bunların hiçbirini yapamazsınız. Ve ameliniz kesilir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki اِذَا مَاتَ الْاِنْسَانُ اِنْقَطَعَ عَمَلُهُ. İnsan öldüğü zaman ameli kesilir. İlla min selase. Üç kişi dışında. Üç kişinin ameli kesilmez. Yattığı yerden mezarda da kasası dolar. Hem de gün gün dolar dolar. Kıyamete kadar yattığı yerden para kazanır. Şirketler kurmuş da evinde böyle ensesine, eline ensesine atmış böyle uzandığı yerden para kazanan patronlar gibi. Kıyamete kadar para kazanır. Kimdir o insanlar? Bir, İzâ mâtel insânu inqatâ ameluhu illâ min selâse min sadakatin cariye. Bir sadakayı cariye bırakmıştır bir insan. Bir cami yaptırmıştır, bir aşevi yaptırmıştır, bir çeşme yaptırmıştır. Kendisinden faydalanılan bir mülk yaptırmıştır, insanların hizmetine sunmuştur ve o yıkılana kadar, o kıyamete kadar da yıkılmazsa ondan kimler faydalanırsa, insan, gavur Müslüman fark etmez, insanlar faydalandıkça o adama sevap yazılır. İki, ev ilmin yuntefe'u bih. Bir ilim, bir kitap yazmıştır, insanların faydasına sunmuştur. İnsanlar o kitabı okudukça, mesela diyelim ki videoyu izledikçe, zamanımızın e, şeylerinden bahsedelim. Yani zamanımızın yayınlarından videoyu izledikçe, mesela video makalesi vardır, sohbeti vardır. Bunları izledikçe, bunlardan ilim aldıkça, öğrendikçe, herhangi bir ilim olabilir, insanların faydasına olan. Onlardan insanlar öğrendikçe o adam yattığı yerde ne yapar? Kazanır. Yine kasası dolar. Evveledin salihan yed'u leh. Babamın iki tane evladı vardı. Bir ben, bir de bir kız kardeşim. Evet, ardından onun yaptığı, onun e, <clears throat> nasıl diyeyim, onun yaptığı şeyleri yapmaya devam ediyoruz. Yüzde biri bile olsa. Evveledin salihan yed'u leh. Diyor ki üçüncü olarak salih bir evlat bırakmıştır arkada. Dua eder babasına ya da annesine.
En basitinden namaz kılar. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar dedikten sonra tahiyyatta ne diyoruz? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Her namazda tüm müminlere dua ettiğimiz gibi ilk önce anne babamıza dua ediyoruz. Özel olarak elini açmasa bile namaz kılan bir insan mutlaka anne babasına dua ediyor. Evveledin salihan yedûle. Elhamdülillah, şükürler olsun. Benim babamda bunların hepsi vardı. Üç kişinin e, ameli kesilmez diyor ya, bu üç kişinin de hakkı hepsi vardı yani. Sadakayı cariyeleri hala duruyor. Suriye'deki, ne bileyim Türkiye'deki, Azerbaycan'daki yaptırdığı hayır kurumları hala duruyor. Yazdığı, e, anlattığı sohbetler vesaire hala dilden dile dolanıyor. Ve ben evladı olarak, kız kardeşim de evladı olarak tabii ki günümüz ona dua etmeden geçmiyor. Haftada iki defa mezarına uğruyoruz ki tek evladı da ben değilim, tek evladı da biz değil. Onun manevi çok evladı vardı. Dediğim gibi yetiştirdiği, evlendirdiği bir sürü insan, onlardan torun olarak kendine addettiği, torun olarak kabul ettiği bir sürü evladı vardı. Onlar da dua ediyorlar. Yani son olarak demek istediğim şu ki, bu böyle insanlar bize örnek olarak gittiler. Allahu Teala Hazretleri altmış yıllık ömrüne onun yüz yirmi yıllık bir e, hizmet sığdırdı. İki katı bir hizmet sığdırdı. Dediğim gibi biz geride kaldık. Biz de eğer istiyorsak kabirde de cebimiz dolmaya devam etsin. Arkamızda güzel bir şeyler bırakmaya, şu e, kubbede hoş bir seda bırakmaya gayret edelim. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun. Hepinizi umduğunuza nail eylesin, korktuğunuzdan emin eylesin. Ramazan-ı Şerifiniz tekrar mübarek olsun. Allahu Teala Hazretleri kaybettiğiniz yakınlarınızla, yakınlarımızla, anne babamızla, dedelerimizle, ecdadımızla cennette buluşmayı nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Halil Bey, e, ben sizi dinlerken e, sanki babanız yanımızda gibi bir e, gerçekten heyecanlandım. Babanız milliydi, babanız gerçekten yerliydi ve dini nesiller yetiştirebilmek için emek verdi, alın teri verdi.
Evet. Evet. Evet.
Sizin gibi güzel evlatlar da yetiştirmiş.
Estağfurullah. Allah Allah razı olsun. Eyvallah.
Vallahi el hareketine baktım, sağ eline. Baban şöyle yapardı. Bak şimdi şurada şu konuşmaları var. Helallardan vazgeçmeyin. Bu hareketi yapardı. Haramlara aldanmayın. İbadetleri sallamayın.
Vay maşallah.
Aynı bu hareketi yapardı ve kimsenin gözyaşını akıtmayın.
Sebep olmayın. Evet.
Kimseye zulmetmeyin.
Evet.
Bu toprağın üstünde fazla kalmayacaksınız derdi.
Fazla kalmayacaksınız. Evet. Evet, evet.
Evet Halil. Çok teşekkür ediyorum Ali Bey.
Allah razı olsun.
Çok sağ ol, var ol.
Ben teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.